Merhaba arkadaşlar. Hayatta hiç kimseye ön yargıyla bakmamak lazım. Peşin hüküm yapmamak lazım. Ön yargıyla bir insanı kesinlikle suçlamamak lazım. Bakınız, çok önemli yaşanmış bir hikaye. Sultan Murat Han bir gün, bir gece bir rüya gördü. Ve o rüyanın etkisiyle sabah uyandığında çok telaşlı, çok tedirgin ve çok düşünceli bir haldeydi. Bunu gören Vezir-i Azam Siyavuş Paşa, "Hünkârım, bir durumu var. Hasta mısınız?" Sultan Murat Han, "Hayır, hayır, hayır" dedi. Çok garip bir rüya gördüm ve o rüyanın etkisiyle tedirgin oldum. Gel gel dedi. Ve Sultan Murat Han ile Vezir-i Azam olan Siyavuş Paşa tebdili kıyafet yaparlar. Yani kılık değiştirirler ve e, molla kılığına girerler. Yani derviş kılığına ve halkın arasına katılırlar. Tebdili kıyafet yapınca halk onları tanımaz ve halkın arasına katılırlar. Önce Beyazıt'ı dolaşırlar, bakarlar, durum sakin, bir şey yok. Sonra Vefa'ya giderler. Vefa'da da durum sakin. Zeyrek yokuşundan aşağı inerler. Durum aynı. Oradan da Un kapanına gelirler. Un kapanına geldiklerinde bir cenaze görürler. Millet toplanmış cenazenin başında. Herkes bir şeyler konuşuyor. Üçüncü Murat Han ile Vezir-i Azam Siyavuş e, Paşa o halkın arasına girdiler. Kimin, kim bu cenaze falan sormuşlar, neyin nesidir diye. Padişah sormuş. Tabi oradaki ahali, oradaki halk padişahı tanımıyor. Halkın birisi olduğunu sanıyorlar.
Bu adam nalıncıbaba derler buna. Çok güzel nal yapar ama sabahtan akşama kadar çalışır. Akşam da topladığı bütün parayı gider içkiye yatırır. Gider içki alır. Kucak kucak şişelerle eve götürür içkileri. Adam sarhoşun ayyaşın teki. Padişah ona sordu böyle konuşan kişiye. Peki sen nereden biliyorsun? Yani bırak da bilelim yani, müsaade et de bilelim. Ben kırk yıllık komşusuyum demiş. Allah Allah demiş. Diğer birisi de ya bu adam var ya bu adam gece nerede mimli, nerede günahkar, nerede hayat kadını varsa toplar evine götürür. Allah Allah. Padişah şaşırmış. Ama tabii gerçek böyle değil. İşte ön yargı. İnsanlar sadece gördükleriyle ön yargı yapıyor arkadaşlar. Peşin hüküm, hüküm. Hemen suçluyorlar. Gerçek öyle değil aslında. Biraz sonra anlatacağım. Sonra biri daha araya girdi ve o da şöyle dedi. Ya bu adam var ya bu camiye gelmez. Cemaatle namaz kılmaz, hiç görmedik. Ben buralarda oturuyorum ama camiye geldiğini görmedim. Padişah şaşırdı. Ondan sonra herkes onu bırakıp gitti. Cenaze yerde kaldı. Siyavuş Paşa da çekip gidecekken padişah onu tuttu. Sen nereye gidiyorsun dedi. Herkes gidebilir ama bu cenaze bizim tebaamızdır. Biz bunu yerde bırakamayız. Siyavuş Paşa, aman efendim, çağırırız bir tane imam gelsin, yıkasın, kefenlesin, defnetsin. Yok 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 dedi Sultan Murat Han. Biz bunu kaldıracağız. Burada bırakamayız. Peki nereye kaldıracağız? Ayasofya Camii var, Süleymaniye Camii var, bir de Fatih Camisi var. Siyavuş Paşa öyle dedi. Ama Sultan Murat Han hayır, hayır, Ayasofya olmaz. Süleymaniye de olmaz. Niye? Orada bizi tanırlar. Fatih Camisi'ne gidelim demiş. Ve gitmişler Fatih Camisi'ne.
Orada yıkamışlar cenazeyi, güzelce kefenlemişler. Tam da defnedecekleri sırada götürüp bir yerlerde mezarlıkta defnedeceği zaman Siyavuş Paşa ee, Sultan Murat Han'a şöyle dedi. Hünkârım, belki bunun akrabası vardır, karısı vardır, çocuğu vardır. Önce onlara bir söyleyelim, haberdar edelim. Doğru dedi. Araştırdılar, gittiler aynı yere. Sordular, soruşturdular ve adamın evini bulmuşlar. Buldular. Kapıyı çaldılar. Bir tane yaşlı kadın çıktı. Buyur evladım. Tabii yaşlı kadın padişahı tanımıyor. Halktan birisi zannetti. Başınız sağ olsun. Ee, beyiniz vefat etti. Biz de onu yıkadık, kefenledik ama defnetmeden önce biz size haberdar edelim dedik. Ah ah dedi kadın. Niye öyle dediniz? Ben dedim ona. Dedim ki sen ölünce cenazen yerde kalacak. Padişah merak edip o yaşlı kadına sordu. Eşiniz nasıl biriydi? Ne yapardı? Evladım dedi, benim eşim nalıncı. Ona nalıncıbaba derler. Nal yapar, maaşını böyle kurtarır. Sabahtan akşama kadar çalışır. Sonra akşam gelince sokakta iç, içki içen gençleri görünce ellerindeki bütün şişeleri satın alır ve o şişeleri getirir eve helaya dökerdi. Ben ona şöyle derdim. Neden öyle yapıyorsun bey? E ne yapalım dedi. O Müslüman çocuklar günaha girmesin diye, o içkileri içmesin diye ben onları satın aldım. Gelip burada helaya döktüm. Sultan Murat Han ya demiş, Allah Allah. Halk halbuki ne diyor orada? Başka şeyler söylüyordu halk. Ön yargı yapıyordu. Sultan Murat Han merak etti. Tekrar sordu. Peki başka ne yapardı? Dedi ki evladım, gece gelirken nerede hayat kadını varsa, günahkar kadın varsa toplar, onların gece hakkını verirdi, parasını verirdi, getirirdi bizim eve. Ve bana der ki ben bunların hakkını, bu gecelik hakkını satın aldım, parasını verdim. Sen bunlara İslam dersi ver, İslam ahlakı ver, İslam'ın şartlarını anlat diye derdi ve kapıyı çeker giderdi dışarı. Gelmezdi sabaha kadar.
Sultan Murat Allah Allah demiş. Halbuki halk başka bir şey söylüyordu. Ön yargı yapıyordu. Suçluyordu. Peki başka ne yapardı? Evladım dedi. Benim eşim buradaki camilerde namaz kılmazdı. Gider çok uzaklarda sağlam imamların arkasından namaz kılardı. Şöyle derdi. Bir imam namaza durduğunda Kabe'yi görmezse böyle namaz olur mu? Onun için gider nerede sağlam imam varsa onun arkasında namaz kılardı. Peki başka ne derdi? Ben de ona şöyle derdim. Beyim, beyim, öyle yaparsan cenazen yerde kalır. Seni kimse defnetmez, yıkamaz. O da şöyle derdi bana. Padişah ne derdi? Deyince kadın şöyle dedi. Önce gülmeye başladı. Ben ona öyle deyince o da bana padişahın işine, padişahın işine derdi. O beni yıkar, o beni kefenler, o beni defneder. Ben de dalga geçerdim onunla. Sen kim, padişah kim? Padişah seni nereden bulacak, yıkayacak, kefenleyecek, defnedecek? Sultan Murat Han işte o zaman o gece görmüş olduğu rüyanın tesiriyle evet dedi, evet. Demek ki gördüğüm rüya buymuş. Sonra kadına dedi ki, ana, eşiniz doğru söyledi. Ben Sultan Murat Han, bu da vezirim benim. Eşinizi ben yıkadım, ben kefenledim. İşte kadın sonra şöyle dedi, bakın benim bahçede kendi mezarını kendi kazdı. Ölünce beni buraya gömersiniz demişti. Ben ölünce kimse mezarımı kazıp yorulmasın diye kendi mezarını kendi kazdı. Allah Allah demiş, dedi Sultan Murat Han. Ondan sonra cenazeyi getirdiler. Bahçeye gömdüler. Üstüne türbe yaptılar. Bir hayratına çeşme kurdular. İşte kıymetli dostlar, ön yargı iyi bir şey değildir. Adamın o yaşlı, o vefat eden insan, insanlar onu görünce günah işlediğini zannederlerdi. Halbuki o Allah'ın bir dostuydu. Allah dostu bir insandı. Ne demiş şair? Harabat ehline hor bakma zakir, defineye malik viraneler var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.